Arkadaşlar öğretmen olarak büyücü okuluna geri geldim ve şimdi ilk dersime gireceğim. Vallahi çok heyecanlıyım ya. Şimdi hemen şöyle bir sınıfımıza doğru gidelim. Şöyle büyülerimiz var. Yeni büyüler elde ettim. Şimdi bakalım hangi büyüleri kullanalım. Şimdi bir şu hız büyüsünü açalım ve daha uzağa ışınlanabilelim. Şöyle bir hızlı bir şekilde arkadaşlar. Bam diye ışınladık. Hayır hayır. Bir dakika düşün. Allah kahretsin. Vallahi ben böyle büyücü olmaz olsun ya. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir alalım hemen. Şöyle bir zırhımızı, eşyalarımız falan. Olmaz böyle ya. Bu ne ya? Bir dakika şunu atalım. Kopyalanmış da bu niye kopyalanmış? Allah Allah, neyse. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim. Vallahi çok heyecanlıyım ya. Yeni sınıfımıza bir bakalım. Acaba yeni kişiler kimler? Yeni birileri gelmiş mi? Gelmemiş mi? Hepsini kontrol edelim. Şöyle bir şöyle bir ışınlanalım arkadaşlar. Hop tamamdır. Lan ben nereden gireceğim size? Okulun girişini unuttum ya. Bir dakika arkadaşlar. Şu an çok kafam karıştı. Heh, buradan girelim arkadaşlar bari okula. Şimdi şöyle bir tekrardan hızımızı açalım arkadaşlar. Vallahi inanılmaz güçlü bir şeyiz şu anda ya. Hop buraya da ışınlandık mıydı? Tamamdır. Hemen sınıfa çıkıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar sınıfa geldim neredeyse, hemen bir on blok falan kaldı. Ve evet çocuklar çocuklar yerinize geçin. Herkes yerine geçsin. Tamam, herkes yerinde zaten. Evet ben sizin yeni öğretmeninizim. Tanıştığıma memnun oldum. Hiç tanışma faslına gerek yok, direkt zaten başlayalım. Zaten genelinizi tanımıyor. Kosti tanıyorum. Kayra tanıyorum.
Öğretmenim, öğretmenim.
Kero
<laughs> Özür dilerim, geç kaldım.
sorun, sorun yok, yerine geç, tamamdır. Evet burada Mayma diye birisi var. İsmi nedir evladım senin? Evladım değil mi? Oğlum.
Eee, İsmim A- Abdülrezzak abi.
Neyse.
Pardon hocam, hocam özür dilerim.
Aa, tamam peki Abdülrezzak. Yakup, senin de Yakup sanırım. Tamamdır, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde size bazı bende olan büyüleri göstereceğim. Başka büyüler de vardı ama onları şimdi göze sandığımda bıraktım ve o büyüleri diğer derslerde göstereceğim. Şimdi size daha böyle basit büyüler göstereceğim. Hadi bakayım gelin benim yanıma doğru ve bahçeye doğru inelim arkadaşlar. Gelin şöyle. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Vallahi billahi şu anda ilk dersimiz gayet iyi. Hop oğlum dur dur dur, öleceğiniz öyle. Oğlum arkadaşlar.
Yaşıyorum hocam.
Yaşıyormuşsun. Tamam tamam tamam, iyi bari. Canlandırma büyüsünü de yanına getirmedim, vallahi çıldırırdım burada. Sakın ölmeyin ha. Şimdi gelin arkadaşlar, gelin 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 gelin. Şimdi bu büyüler benim için de yeni sayılır çünkü tamamını bilmiyorum. Evet öğretmensin, nasıl tamamını bilmiyorsun derseniz yani çocuklar. Ben de yeni aldım, yeni elde ettim bu büyüleri, o yüzden yani kusura bakmayın ama öğreteceğim. Genelinin ne özelliklerinin olduğunu biliyorum. Mesela bir tane bal kabağı bombası çıkaran şey var. Bunu gösterebilir miyim? Şu an gösteremez miyim bilmiyorum. O yüzden göstermeyeceğim. Hatta göstermeyeyim bunu. Burada görmüş olduğunuz üzere arkama geçin ve bu şekilde ejderha nefesi var. Böyle görmüş olduğunuz üzere ender olduğum için şu anda ejderha nefesini çok güzel atıyorum. Bu zırhlarda inanılmaz tüm böyle güçleri yüzde beş yüzde on arttırıyor. Şimdi buradan gelelim sizinle beraber. Gust diye bir şey var. Bu Gust da benim gücümü arttırıyor. Şu şekilde göstereyim. Bakın hatta fırlattı ve artık sizin sıkıntılı oldu.
A
Gücü, bunu fırlatma gücü aslında bu. Sizi fırlatıyor ileriye doğru. iki yüz otuz yedi gücünde. Şimdi burada da böyle bu şekilde yayımız var ve bam diye fırlatabiliyoruz. Bu da gayet güzel bir şey. Bir de bam bam, bu da büyülü roket. Büyülü roket olarak geçiyor. Bu da inanılmaz iyi. Bu var ya çok iyi hasar veriyor bu. Ve ama bu ok daha fazla. Onun iki katı hasar veriyor. O yüzden bu ok öğrenmesi en böyle lazım olan şey. Bu arada şöyle bir şey de var. Vortex uppercut diye bir şey var. Şöyle uppercut'ı atabiliyorsunuz ve bir tane hedef lazım bana. Hedef gelebilir mi yanıma lütfen? Evet.
Ben hocam.
Bir dakika, canlandırma büyüsünü almam lazım. Canlandırma büyüsünü alayım arkadaşlar. Çünkü canlandıramazsam onları sıkıntı olur. Evet beyler bayanlar geldim. Şimdi hemen size şimdi büyüleri göstereyim. Gel bakayım, gel bakayım.
Adem, eee, bir gelsene, bir konu konuşmamız lazım.
Heh, efendim. Tamam çocuklar burada bekleyin, ben geleceğim hemen. Tamamdır Eren müdürüm, efendim Eren müdürüm.
Şimdi eee, ben bazen olmayabiliyorum. Ben yokken yeni yetkili sensin. Bir de yılanın olduğu e, delik vardı ya, orada çatlak var.
Evet.
Onu onarman lazım. Yılan çıkabilir.
Çatlak mı var? Oo tamam tamam. O zaman gidelim onarayım ben. Evet çocuklar, dersimiz bitti. Önemli bir işim çıktı. Hemen bir o, o işi bitirip geleceğim. Siz de o sırada teneffüsünüz iyi dersler. İyi günler. Tamamdır arkadaşlar. Hemen gideyim. Neredeydi la bir de uyar. Hemen bir bulmam lazım orayı. Burada bir yerdeydi ama hatırlıyorum bir tık arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim ve oraya bakalım. Çatlak niye oluşmuş? Niye var? Bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, sağ salim geldik. Şimdi şöyle bir kapımızı açalım ve şu ışınlama büyümüzü hemen kuşanalım. Ardından bam diye bir oraya yaklaşalım. Tamamdır arkadaşlar, geldik. Çok korkuyorum. Burası çok sıkıntılı bir yer. Şimdi çatlaklar sanırım şuralar. Aynen burada bir sürü çatlak var lan. Oha. Bir saniye hızlıca şöyle bir gelelim arkadaşlar. Bu çatlakları bir kapayalım. Hop zıpla buraya. Buradan buraya zıpla. Şimdi şöyle bir hemen buraları bir dolduralım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şurayı bir çıkalım. Aa, burada da var biraz bir çatlak arkadaşlar. Bu çatlakları dolduralım. Bu çatlakları doldurmazsak arkadaşlar buradan İnanılmaz büyük bir yılan var. O yılan çıkıp bizi öldürebilir. Çok korkuyorum. Çok anlatıldı. Çok fazla böyle korkuyorum o yüzden ondan. Şimdi hemen buraları bir kapatalım. Bir anda çıkabilir. Hala şu anda bir anda çıkabilir. O yüzden aşırı korkuyorum. Şimdi bakalım şu üste çıkalım bir arkadaşlar tekrardan. Ve burada var mı çatlak? Sanırım kalmadı çatlak gibi. Değil mi? Sanırım aa şurada varmış. Şurada şurada şurada. Aynen burada da varmış biraz çatlak. Buraları da bir kapatalım ve okey, sanırım bitti arkadaşlar. Bir bakalım şöyle tekrardan. Evet bitti arkadaşlar çatlaklar. Hızlı bir şekilde şimdi buradan bir kaybolmak istiyorum buradan. Çünkü çok korkutucu bir yer vallahi billahi. Bir saniye şöyle bir hemen ışınlanalım ve geldik. Buradan nasıl çıkacağım oğlum? Buradan çıkma yerini ayarlamamışlar arkadaşlar. Neyse tamamdır, çıktık. Hızlı bir şekilde yukarı çıkalım. Tamamdır arkadaşlar, geldik. Şimdi kalan diğer büyüleri ölçeceğim de. Aa, e, hocam ben geldim.
Gel gel. Sana vereceğim şeyler vardı.
Oo, neler vereceksiniz çok merak ettim şu an, bir saniye. Kitap mı?
Yeni bir büyü ve yeni bir silah.
Dört tane büyü vardı. Oo.
Nasıl, güzel değil mi?
Oha aşırı iyi. Vallahi aşırı iyi. Ne çağırdı lan o? İnanılmaz değişik bir şey çağırdı.
Onu çağıranı bulursam Antik Mısır'a yollayacağım.
Antik Mısır, oha. Bir saniye arkadaşlar, şimdi şöyle bir bakalım. Ee, çocuklar aşağı doğru gelin. Aşağıda size bir göstereyim. Gezelim bir. Size göstereyim şu şeyleri.
Neyse ben eee, sen gerekenleri yaparsın.
Hocam. Oh.
Tamam tamam tamam. Gelin bakayım, gelin gelin, aşağı iniyoruz hemen. Gel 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 gel. İsteyen aşağı atlayabilir bu arada, canlandırım, şaka yaptım. Atlamayın atlamayın atlamayın. Ölmedi lan, ölmüyor lan.
Hocam aşağı düştüm.
Ö- ölmüyorsunuz değil mi? Tamam, ölmüyorsanız ben de şöyle bir şuradan şuradan atlayayım. Hiç böyle örnek alınacak bir davranış değil ama bu yani, yapmayın yani.
Hocam bacağım kırıldı.
Kırılmaz kırılmaz, gel sen gel gel. Şimdi gelin yanıma doğru, gel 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 gel. Bunu göstereyim. Şimdi ilk bu neymiş? O. Oo. Onam. Dur dur, çık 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 arkadaşlar çıkın. Oh.
Evet, bir saniye, bir saniye canlandırmam lazım, canlandırmam lazım.
Hocam arkadaş öldü.
Bir saniye. Çıkın çıkın çıkın. Tamamdır, canlandırıldı şimdi. Şöyle yapıyoruz. Gelin bakayım, gelin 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 gelin. Benim size göstermediğim bazı büyüler vardı. Onları göstereceğim şimdi. Hangisiydi?
Hocam, hocam.
Bu. Aprikat. Heh, oğlum sen neredesin ya?
Oh, geç kaldığım için özür dilerim hocam.
Sen sen neredesin? Tamam. Senin üstüne gideceğim. Gel bakayım, gel gel. Bam. Ne oluyor?
Hocam, hocam, hocam ne oldu?
Oh. Üçü de öldü. Bir saniye arkadaşlar, hemen canlandırmam lazım. Bir saniye arkadaşlar.
Hocam arkadaşlar öldü.
Harbiden bir saniye. Şöyle canlandırıyorum ve tamamdır, canlanması lazım şimdi hepsinin. Aa tamam, Kayra canlandı. Tamam, Maymah da canlandı. Diğeri tamamdır, herkes şu anda hazır. O zaman devam edelim şöyle arkadaşlar, gelin. O ne lan? O, o ne lan? Bir, e, o ne oğlum?
Hocam ne oluyor?
Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye.
Hocam ne oluyor?
Ee, e, herkes sınıflara çıksın. Herkes hızlı bir şekilde sınıflara çıksın. Bir saniye arkadaşlar. E, çok çok fena bir şey oluyor. Büyük ihtimalle yılan çıktı oradan. Yılan ya da başka bir şey çıktı. Hemen aşağı inmem lazım. Hızlı bir şekilde aşağı inmem lazım. Bir dakika, koş koş koş. Çok korkuyorum şu anda. Ee, ama ondan önce bir tuvalete gitmem lazım benim. Bir saniye, çok çok tuvaletim geldi. Arkadaşlar geldik ve ses buradan geliyor. Bir dakika, çok korkuyorum şu anda. Acaba girsem mi girmesem mi ya? Setlerim tamam değil mi? Tamam tamam, setlerim tamam şimdi. Şöyle arkadaşlar açıyorum kapıyı ve bakıyorum. Allah'ım ya Rabbim, orada bir şeyler var ve yaratıkla savaşıyor. Bir saniye lan. İskeletler falan şu yaratıkla savaşıyor. Bu yaratık değil. Bir dakika, göremiyorum. Arkadaşlar ee, ne yapsam ne yapsam ne yapsam, saldırsam saldırmasam, baksanıza arkadaşlar çok değişik bir yaratık çıkmış. Oğlum bu ne lan, etrafı ışık falan saçıyor, garip bir şeyler yapıyor. Kaç kafası var lan bunun, kaç eli var lan? Çok garip bir şey. Bir dakika. Ee, bir dakika geri gitti. Oh lan lan Eren geldi, bir saniye arkadaşlar. Eren geldiyse o zaman ben de saldıracağım. Bir dakika bir dakika bir dakika, hemen şöyle bir ışınlanma büyüsünü seçelim ve Eren sen varsan ben de varım lan. Oha, o o o bir kalp vurdu oğlum. Bir saniye bir saniye bir saniye. Sen bana böyle yapıyorsan ben de gelirim böyle yaparım lan. Gel bakayım, gel gel, yok olacaksın, öleceksin, gebereceksin. Oha hayır hayır hayır, elini tuttu. Bir dakika bir dakika, kaçmam lazım arkadaşlar, şu an beni fena yiyor. Bir saniye. Eren arkadaşlar şu anda çok odaklandığı için konuşmuyor herhalde. Lan öldürdük. Oha bu ne lan, içinde parşömen falan çıktı. Bu ne lan?
O parşömenin ne işe yaradığını bilir misin?
Bilmiyorum ki, bir dakika, bu ne ki? Onu mu canlandırıyor acaba?
O yaratığı kendi askerin olarak çağırabilirsin.
Ha, o zaman bir kalsın, o zaman bunu yapmayalım yani. Bir dakika şöyle bir ilerle. Ee, lan bu kim lan?
Dikkat et, karşıdaki Voldemort.
Voldemort mu oğlum? Voldemort'a biz de onu yok ederiz lan. Gel bakayım, gel gel gel. Sen kimsin lan, bakayım bir saniye. Konuşamıyor değil mi bu? Bir dakika, konuşabiliyor mu? Allah bir dakika bir dakika bir dakika. Aa, aa, dur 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 dur. Oğlum hiçbir şey göremiyorum şu anda. Bir dakika bir dakika, her yeri sis yaptı. Oğlum kaç. Tamamdır. Nerede lan bu? Kayboldu. Kendisini mi yok etti bu? Aa orada.
Işınlandı.
Orada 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 orada. Bir dakika bir dakika bir dakika, ben bir biraz bir kaçacağım. Şöyle bir. Uh, ne oldu lan?
Hayır.
Lan lan seni tuttu. Hayır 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 hayır. Lan lan bırak lan onu. Bırak. Atamadım. Hayır hayır hayır. Lan lan elini bırak. Oğlum oğlum gene tuttu gene tuttu.
Hayır, bırak beni.
Hayır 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 hayır. Oğlum geber lan. Oğlum vuruyorum saymıyor da. Nasıl bir şey lan bu? Arkadaşlar arkadaşlar vallahi billahi gitti oğlum.
Burası büyü kullanılamayan aya- alan. Büyü kullanamam. Sen yenmelisin onu.
Tamam ben yeneceğim, merak etme, sana var ya inanılmaz bir şekilde mutlu edeceğim seni var ya. Bir saniye arkadaşlar, şuradan hemen bir vortex açalım şöyle bir ve bam. Bunu açtık arkadaşlar, bam. Gel bakayım, gel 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 gel. Şimdi arkadaşlar şuradan bir gelelim.
Gus diye bir tane büyümüz varmış. Hemen bu büyüsünü basalım. Ve buradan gelelim arkadaşlar. Deprem büyüsünü basalım bir daha. Bam. Gel bakın, bir anda deprem olmaya başladı arkadaşlar. Oha, bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Kaçmam lazım. Şu anda arkadaşlar ben kendime de hasar veriyorum. Bir saniye. Tamam. Şimdi arkadaşlar geleceğiz ve bu büyüyü yapacağım. Bam, vurdum. Nerede o? Nerede? Buradaymış. Oğlum sen kimsin lan? Ben seni uzaktan da uzak... Bir saniye lan. Vuramadım. Vuramıyor mu cidden? Bunun canı kaç lan? altı ve falan yiyor arkadaşlar. Bam. Vuramadım. Hayır, aynı büyüyü mü kullanıyoruz? Bir saniye şöyle bir geleyim arkadaşlar. Ve hop hop hop. Al lan bunları. Gel buraya, gel gel gel. Vurdum. Bam bam bam. Hayır hayır hayır, beni tuttu beni tuttu beni tuttu. Hayır hayır. Oraya götürecek beni, hemen öldürmem lazım arkadaşlar onu. Hemen vurmam lazım, yoksa beni bırakamaz. Allah, bir saniye bir saniye kaçmam lazım arkadaşlar. Çünkü bana vurduğu için canım çok fazla gitti arkadaşlar. Tamamdır, vurdum vurdum. Şimdi şöyle yapacağız. Buradaki hangi büyüyü kullanabiliriz? Aha, Echoing Strikes. Bunu kullanabiliriz hemen. Aha, kullanamadım kullanamadım kullanamadım. Bir saniye arkadaşlar. Lan lan baltamı çalmış. Bir saniye arkadaşlar, çok sıkıntıdayım şu anda, baltamı çalmış. Nereden ta ayarlayabilirim bu baltayı? Bir saniye. Ee, Eren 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 oradaki cama çıkma. Hemen bir tane kılıcını vermen lazım. Hemen.
Kılıcım yok.
Vermen lazım, bir şeyini vermen lazım. Hızlıca hızlıca ver.
Chest büyüsüyle alabilirim.
At at. Hızlıca at. Hadi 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 hadi.
Al.
Alabilir miyim bir saniye? Alamıyorum ki. Oğlum şansa bak, vallahi billahi geldi. Oğlum şimdi bak seni var ya yok edeceğim oğlum ben. Gel bakayım, gel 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 gel. Arkadaşlar tamamdır tamamdır tamam şimdi. Şimdi şöyle yapacağım. Bam, şöyle bir gelelim. Hop bam ve bam ve arkadaşlar şunu bastık mıydı? Basamadım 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 basamadım. Hemen arkadaşlar şuna gidelim ve buradan arkadaşlar, oh Allah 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 Allah. Gel bakayım buraya, gel bakayım. Bunu anlayamıyor musun? Nasıl anlayamıyorum? Oğlum bam ve bam. Dur gel bakayım, gel yanıma doğru gel. Yanıma doğru gel. Hadi. Gel bakayım, gel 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 gel. Yok edeceğim oğlum. Bak bak almış almış benim mızrağımı almış. Tamam tamam tamam, sorun yok sorun yok sorun yok. Şimdi arkadaşlar şuradan bir gelelim. Şarj büyüsünü açalım ve ardından gelelim bunu açalım. Allah. Bir dakika tamam. Ardından arkadaşlar şunu bir açalım. Bu ona bomba gönderecektir ve bununla beraber de onun işini bitirelim. Hadi hadi hadi, çok çok fena vuruyorum şu anda büyük ihtimalle. Tamamdır. Bam. Ve öldürdüm. Öldürmeyi başardım. Bir saniye ölmemem lazım. Tamam, öldürmeyi başardım. Vallahi bile öldürmeyi başardım. Tamam dur dur. Eren seni çıkartacağım. Eren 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 Eren. Bir saniye. Tamamdır, geldim geldim.
Başardın.
Oh, çok çok korktum bir an, bir saniye. Bunu nasıl çıkartabilirim? Ben tam böyle direkt kırılıyormuş. Gel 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 gel. Tamamdır, vallahi billahi arkadaşlar çok korktum bir anda yenileceğiz diye. Ama neyse ki benim güçlerim sayesinde, benim büyülerim sayesinde kurtulmayı başardık. Bir yemek yiyeyim ya, çok acıktım vallahi.
Bu bu büyüleri al ve bu mızrağı da al.
Heh. Lan lan ne oluyor? Lan tekrar gelmiş bu. Bir dakika, ölmedi mi?
Geri gel.
Ölmeme büyüsü yapmış büyük ihtimal.
Daha güçlü bir asaya geçme vakti geldi.
Bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar, şuradan bir direkt yeni büyü bir denemek istiyorum ve ne, ne oldu lan?
Bam. Ne oldu? E Allah! Oğlum bu ne lan? Bir saniye. Bu nasıl bir şey lan? Şöyle bir gelelim. Şunu, şunu biz biraz sıkalım arkadaşlar. Bunlar nasıl büyüler arkadaşlar? Ben, ben şu an çok şaşkınım. Bir dakika şöyle yapacağım. Şuradan geleceğim. Şu.
Az önceki öldürdüğümüz yaratığın çağırma büyüsü bende de var.
Oh. Gel buraya gel gel.
Çağırmam gerekli mi?
Gel gel. Kaçamazsın benden. Kaçamazsın. Lan ışınlandı gene. Gel lan, neredesin lan sen, bana doğru gel bana. Bir dakika. Oh, ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey yaptı, bir şey yaptı bana, bir şey yaptı. Bir şey... Oğlum bu ne? Damarlar çıkıyor ekranda. Bu ne oğlum? Bir dakika arkadaşlar. Ee, göz kırpma diye bir şey var. Bu ne? Işınlanıyor sanırım. Tamam anladım. Oğlum gel bakayım, gel gel. Bomba atacağım kafana, kafana atacağım bir şeyler. Al lan. Al hepsini. Tamam. Şimdi arkadaşlar gene bunu alalım. Şuradan gene bir temel seçelim ve bam. Ardından hop hop bam. Ah, patlatamadım, patlatamadım. Ve patlattım. Tamam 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 tamam, süper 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 arkadaşlar. Şimdi şuradan gelelim. Bunu denemeyeceğim. Aha, Hellish Horde. Bunu deneyelim. Tamam. Nereye gitti lan o, gene mi ışınlandı? Oğlum. Ah va vallahi billahi.
Biraz geri çekil. Bu büyü çok tehlikeli.
Vallahi billahi bir dakika bir dakika.
Yapacağım büyü.
Tel çok mu tehlike yapacağım büyü? Lan ne yapacaksın? Ba ba ne yaptın lan? Beni tutuyor. Kaç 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 arkadaşlar.
Çekil.
Tamam.
Kullanacağım büyü çok tehlikeli.
Yap. Yap yap, ondan sonra ben bir şey video yapacağım. Şunu yapacağım. Tamam. Oh. Oo, wow, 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 wow. Bir saniye, kaçıyor kaçıyor kaçıyor, kaçmaya çalışıyor. Bakın arkadaşlar kaçmaya çalışıyor şu anda. O sen ne yaptın, bu ne? Bu ne? Allah! Hayır. Çok korktum, beni de çekecekti. Onun süpernova. Oha! Bir dakika. Arkadaşlar onu da çekiyor. Bakın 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 bakın, çekiyor çekiyor. Kaçmaya çalışıyor, kaçamıyor. Allah'ım yarabbim. Aa, şimdi patlaması bekleyeceğiz arkadaşlar. Bunun patladıktan sonra direkt onu hapishanesine göndereceğim. Hadi bakayım. Sen blokları hazırla, hapishanesine göndereceğim zaman sen direkt bloklarla kapatırsın onun hapishanesini. Bu ne ya?
Tamam.
Ender sandığı falan koymuş arkadaşlar. Hazırlıklı vallahi billahi. Hazırlık yapmış bir de, patlatmış buraları. Delireceğim. O ne oluyor? Ne oluyor? Tamam. Ö, nereye gitti lan o? Aa burada. Burada düştü. Düştü. Gel bakayım sen şimdi, gel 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 gel.
Demek hala ölmedi.
Gel gel gel. Tamam tamam tamam. Şimdi şöyle bir hemen hızlı bir şekilde şöyle şuraya sokalım arkadaşlar. Tamam. Soktum. Ha? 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 Tamamdır.
Beni de tehlikeni zili
Şimdi senin tehlikenizi iyiydi. Hemen onu vur. Bunu vur vur vur. Tamam, büyük kullanamaz. Büyük kullanamaz. Oradan çıkartmayacağım ben onu. Gel gel, kapa hemen bloklarla bunu. Oğlum. Oğlum lan ne yapıyorsun lan? Oh tamam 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 tamam, sonra yok. Oh hallettik, tamam. Gel şuradan gidelim. Şuradan defolup gidelim vallahi billahi çok korkuyorum çünkü şu anda. Tamamdır.
Yukarı çıktığımızda öğrencileri topla, bir konuşma yapacağım.
Tamam yapalım, şöyle bir gidelim. Oh be vallahi billahi son anda kurtulduk. Şu anda oradan çıkması imkansız arkadaşlar. Çünkü orada hiçbir türlü büyü kullanılmıyor. Ve bu sayede hiçbir türlü çıkamaz. Ve Yıldırım falan çarpıyordu, bilmiyorum, yukarıda çarpıyordu büyük ihtimalle. Yağmur yağıyordur umarım da ondan yapmıyordur. Çok korkuyorum şu an. Sen neyse, korkmaya gerek yok arkadaşlar. Yani ışına ışına bir yukarı çıkalım. Ah tamamdır, geldik geldik geldik. Şimdi şöyle bir gidelim, şu öğrencilere bakalım. Aha evet.
Sen öğrencilere olayı anlat. Benim bir işim var, geleceğim birazdan.
Lan. Lan diğerlerini, lan diğerleri nerede? Diğer öğrenciler nerede?
Hocam diğerleri, diğerleri korkudan kaçtı.
Ya sen ciddi olamazsın. Ya neyse, yapacak bir şey yok artık o zaman. Diğerlerinde artık gelirler herhalde diğer ders. Sanırım, bilmiyorum. Aha, aha merhaba.
Yeni öğrenci geldi okulumuza.
Ha, tamam, kayıt edelim.
Merhaba.
Tamam.
Kayıt ettim, getirdim.
Evet, kayıt ettim, tamam. Güzel güzel. Sana şimdi öğreteceğim o zaman bazı şeyler. Gel bakayım, sana özel olarak öğreteceğim. Diğerleri biliyor zaten. Şimdi bak, kısacası öğretiyorum. Bu charge büyüsü hız veriyor sana, böyle yüzde altmış speed falan veriyor. Bu öyle bir şey. Şöyle garip bir şey var böyle bam diye. Vortex açabiliyorsun böyle. Garip bir şey. Ve elektrikli, çok güzel. Sonra ışınlanma büyüsü var. Sonra şöyle garip bir şey daha var. Bam diye böyle etrafına vurabiliyorsun. Çok güzel, çok güzel. Sonra şöyle sizi oklayabiliyorum bu şekilde.
Hocam.
Hop, görüyor musunuz? Bakın bakın, istediğim gibi yanımda çevirebiliyorum. Sonrasında şuradan
Hocam ölüyorum.
Bir tane öğrenci öldü.
Eren, evet, X de öldü.
Hocam hocam öldürdünüz ama.
Diğerleri de öldü.
Neyse, gelirler onlarla, sesleri yakından geliyor zaten. Aha. Oha. Nereye zıpladın lan öyle? Oha, çok iyi zıpladı. Neyse, gelsinler bakalım şunlar. Eee çocuklar, şimdi size Eren anlatacak. Eren sınıfa geçirsin size. Eren öğretmeniniz. Ben izleyicilere bir şey göstereyim.
Herkes sınıfa gelsin.
Arkadaşlar şimdi size bir şey danışmam lazım. Niye? Burada daha fazla ne yapabilirim? Burayı nasıl geliştirebilirim? Sizi yorumlardan yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu bölümde öğretmen olduk ve bir sürü değişik antik kuntik böyle maceralara girdik. Mesela diğer bölümde ne yapalım? Şurada bir tane yer var mesela arkadaşlar. Futbol sahası gibi bir yer. Diğer bölümde mesela orada farklı şeyler de öğretebilirim. Mesela uçma büyüsüdür, odur budur. Harbiden mantıklı olabilir. O yüzden arkadaşlar yorumlara yazın. Şimdi şöyle bir altı bir gezmek istiyorum. Altta neler varmış merak ettim. Altı arıyorum. Nereden giriliyor? Gene unuttum ben çünkü. Bu altta bayağı şey var çünkü arkadaşlar. Belki orada gene yaratık falan buluruz ve hepsini öldürürüz arkadaşlar. Burası çok tehlikeli bir yer çünkü her yerde yaratık çıkabilir. Aha burası evet öğretmenler yeri sanırım bura. Aynen. Şöyle, şöyle buradan bir gidelim. Burada bir yerde bir diğeri. Ha, aşağı iniş katı burada bir yerde, tamamdır. Okey arkadaşlar, tamamdır. Şimdi aşağıya inmiş bulunmaktayım. Şöyle bir bakalım bu. Aa, bu kısmı inelim inmemiştim. Hatırladım hatırladım hatırladım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şuraya bir ışınlanalım. Allah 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 Allah, dur ölecektim, tamamdır. Burada çiş lan, orada bir isim etiketi var. Bir dakika bir dakika, o isim etiketine doğru gideceğim. Merak ettim kim varmış orada. Bir dakika, koş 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 koş. Şuna şuraya. Sonra da burada. Aa, aa Ruth lan merhaba, ne yapıyorsun? Ruth.
Adem hoş geldin.
Hoş buldum. Ne yapıyorsun lan burada?
Da- Ben kara büyücüyüm, burada burada büyü yapıyorum.
Ne işin var? Aa.
İksir üretiyorum şu an.
Harbiden kara büyücü müsün lan? Oha! Lan sen kara büyücü olduğunu bilmiyordum. Vallahi.
Sen niye geldin buraya?
Ben de öylesine geldim ya. Yani ne yapayım? Burada bir yere çalışma masası var mı ya? Bir şey deneyeceğim ben.
Çalışma masası olması lazım, bekle.
Ya baksana bir ona ya. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar Vallahi burası mükemmelmiş ha. Burada baya baya büyü yaparım ben.
Burada yok.
Ha, var mı?
Heh, tamam gel al şuraya koyacağım. Dur güzel bir yere koyalım. Aha koydum buraya.
Oğlum her şey var burada da. Çalışma masası yok vallahi, delireceğim ya. Bakalım bir şey yapılmıyormuş demek ki bunda.
Ben kullanmıyorum.
Bu Pure Darkness diye bir şey var. Kara büyüyle alakalı bir şey. Bunu sana atmak istiyorum. Kara büyüsün zaten, sen anlarsın bunu.
Ver bakayım. Oo, bunu nereden buldun?
Ham ham karanlık gibi bir şey. Bilmiyorum, bir tane yaratıktan çıktı.
Saf karanlık demek cahil.
Saf karanlık he, saf karanlık. Hey. Onu nasıl yapılıyor, ne yapılıyor onunla?
Ben buna bakarım sonra. Sana ne?
Allah Allah Allah, neyse tamam tamam öyle olsun, bana ne olsun.
Ben buna...
Ben gidiyorum burada, hadi bakayım, bay bay. Arkadaşlar sinirim bozdu.
Hadi git.
Sinirim bozdu vallahi bile ben.
Gelme lan bir daha.
Sus lan. Allah Allah. Sen, bir dakika, ben, sen nasıl kara büyücüsün bak bu.
Kaybol. Lan.
Tamam özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. O kılıç, o kılıç arkadaşlar çok korkutucu bir kılıç, tamam. Tamam özür dilerim. Arkadaşlar o kılıç var ya, kara büyücülerin en önemli kılıcı gibi bir şey.
Kaybol.
Sınırsız vuruyor söylentilere göre. O yüzden çok korkutucu yani. Ben ben Rotla kapışamam şu anda arkadaşlar. Bir dakika yemek yemem lazım. Oğlum yukarıda ne, ne yaşanıyor lan şu anda? Yukarıda bir şeyler yaşanıyor ama bir dakika hızlıca çıkalım arkadaşlar yukarı. Vallahi şu anda korkmaya başladım. Bir dakika bir şey yaşanmasın artık, yeter ya. Bir şey yaşanmasın. Geldik tamam, çıktık yukarı. Tamam yo burada çıkamamışız. He tamam şimdi çıktık. Neye çıkamamışız oğlum, burası ne kadar labirent gibi bir yer. Tamamdır arkadaşlar, şimdi dersliğe geldim. Şöyle bir bakalım kimler ne yapıyor. Ya cidden birisi uyuyor, birisi ayakta, bir şeyler içiyor. Kan mı içiyor oğlum, sen ne yapıyorsun lan?
Hocam favori şeyim ya. İçeceğim.
Allah Allah, favori içeceğim diyor, sesi de kısık geliyor vallahi. Bir dakika, niye sen niye kısık konuşuyorsun?
Dersi bölüyorum ama bir şey söylemem lazım.
Heh.
Bir gelebilir misin?
Geleyim geleyim geleyim, tabii ki geleyim. Efendim.
Son yaşanan olaylardan sonra öğrencilere kara büyüye karşı savunmayı öğretmeni istiyorum.
Kara büyüye karşı savunma. Aa, nasıl öğretebilirim? Kara büyüye karşı savunmayı ben pek bilmiyorum.
Ee, öğretirsin sen bir şeyler.
Ben bilmiyorum ama.
Güveniyorum ben sana.
Allah Allah. O zaman şöyle. Ee, a-
Benden sonraki en iyi büyücü sensin bu okulda.
e, ama ben yani kara büyüye kara büyücü değilim ki. Büyücüyüm sadece ben. Kara büyü. Lan düzgün bir kara büyücü.
Kara büyücü olmana gerek yok.
He.
Sadece savunmayı öğret. Yeterli.
Tamam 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 tamam. Evet çocuklar, şimdi geçin yerinize, geçin geçin geçin, size birkaç şey öğreteceğim. Şimdi bu elimde gördüğünüz kılıç normalde en güçlü büyücülerin kullandığı kılıç, tamam mı? Pardon, kılıç değil, tırpan daha doğrusu. Bu tırpan mükemmel bir şey. Bu tırpan fazla sizin işinize yaramaz. Çünkü bunda özel büyüler atılır ve bu büyüler sadece bu büyüleri bilene açık arkadaşlar. Mesela şöyle bir buraya basalım ve bam, gördünüz mü? Bu büyüyü yapamazsınız siz mesela. O yüzden bunu unutun. İlk önce bunu söyleyeyim. Neyse, veya böyle bir tırpanımız var. Pardon, üçlü mızrak, bu da ne tırpanı, karıştırıyorum hepsini. Bunda öyle bir şey yok. Bunda direkt fırlatıp böyle bu şekilde büyüyü çağrıştırabiliyorsunuz. Kara büyüyü yok etmek için size öğreteceğim birkaç şey var. Kara büyüyü yok etmek çok zor. Aşırı zor. Ama şöyle yaparak kendinizden uzak-, uzaklaştırabilirsiniz. Özel böyle canınızı yükseltme büyüleri var böyle, ya da görünmez olma büyüleri var. Bu şekilde kendinizi savunmayı öğrenmeniz lazım. Mesela size diğer bölümlerde, eğer ki siz seversiniz arkadaşlar, bu bölümde iyi izlenirse diğer bölümlerde arkadaşlar hepinize, hatta hepinizi kara büyücü yapacağım. Hepinizi öğretmen yapacağım diğer bölümde. Sonrasında gideceğiz hepinizle beraber tüm bize karşı olanları yok edeceğiz. Tamam mıdır?
Hocam.
Efendim söyle.
Hocam kara büyücü olmanın dezavantajları var mı?
Dezavantajları tabii ki var. Kara büyücü olursan genel olarak kimse seni sevmez. Ama o senin yaptığın işlerle alakalı. Mesela gidip birisini öldürsen seni sevmezler. Gidip birisine kara büyü yaparsan, mesela lanet yaparsan, direkt böyle lanet daha büyük bir şey. Lanet yaparsan sıkıntı. O yüzden hı, söyle söyle.
Bir şey sorabilir miyim? Şey, kara büyücü nasıl olunuyor? Yani bu insanlar nasıl oluyor?
Onu onu anlatacağım. Siz ne konuşuyorsunuz? Ver bakayım kitap, ver bakayım. O kitap ver, kitap ver, kitap, kitap, kitap ver, kitap ver.
Ee,
Hocam almasanız.
Kitap bu ne?
hocam yapmasın.
Uyudum ben, ne ara geldi hoca bilmiyorum. Neyse alta ben uçak yapıyorum. Hayda yok kağıt uçak sana da yapayım istersen, öyle bir uçak yapıyorum ki bildiğin. Neyse küçükken ben de yapardım. Ben de yapardım. Al, al. Tamam. Ama ama derse odaklanın lütfen. Tamam mı? O zaman dersimizi burada bitiriyorum.
Tamam hocam.
Evet, dersimiz bitti. Herkes evlerine gidebilir. Tabii ki ya, daha doğrusu yatakhanenize gidebilirsiniz. Çünkü evlerinize gitmek yasak. Yasak değil de.
Hocam yatakhane nereydi?
Olmaz. Yatakhane. Yetkililere söyle seni götürür ya da duvarlardaki tabelalara bak seni götürür onlar. O zaman arkadaşlar şöyle biz bir dışarı çıkalım ve buranın bir en tepesine çıkalım.
Peki gel götüreyim.
Bakalım en tepesinde neler varmış. Vallahi en, en tepesini çok merak ediyordum. Bir dedim sizinle beraber çıkayım. Ne en tepesi neresi? Şurası mı? Şurası mı? Burası galiba arkadaşlar en tepesi. O zaman şöyle bir çıkalım arkadaşlar hızlı bir şekilde, tamamdır. Buraya girdik. Sonra da buradan şuraya zıplayacağız, tamamdır. Buraya zıpladık. Buradan buraya. Oh, oh oğlum nereye çıktı lan biz buraya? Çok garip bir yer var burada. Bir dakika bakalım. Burası işimize yaramaz. Bir dakika. Bizim işimize yarayacak yer şura. Şuraya ışınlanalım. Tamam. Sonrasında şuraya ışınlanalım. Okey. Geldik arkadaşlar. Oğlum bura nere lan? Ben şu an çok illegal bir şey yapıyormuşum gibi hissediyorum arkadaşlar. Bir dakika. Çok korkutucu. Buradan yukarı çıkmamız lazım. Yukarı nereden çıkabiliriz? Bu kapıyı kırmam lazım acaba. Bu kapıyı da kıramam ki arkadaşlar. Yo oğlum oyun yeri çıkmıyormuş, bir saniye. Kazmam var, ben şöyle yapayım. Direkt kır şurayı. Kır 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 kır. Oğlum bu ne lan? Nereye çıkıyor bura? Bir dakika, çıkmıyor sanırım bir yere bura. Şu düğmelere bassak bence bir şey çıkabilir. Çünkü büyülü olduğu için buralar arkadaşlar. Bence çıkar. Bence çıkar. Şöyle bir Allah ışınlandım lan bir yere. Bir dakika bir dakika. Bura nere oğlum? Oğlum bura nere lan? Nereye geldim ben? Bir dakika arkadaşlar. O ba neredeyim lan ben? Oğlum aşağı inmişim, bir saniye, aşağı inmek istemiyorum ben. Işınlanmışız la, oha. Bir dakika tekrar basacağım. Aa tekrar ışınlandık, tamam. Bu ne bu ne lan, bu sefer farklı bir yer. Oğlum ne alaka? Allah'ım yarabbim valla. Neyse tamam tamam, sorun yok sorun yok. Şimdi buradan bir çıkalım. Yukarı doğru ilerleyelim. Bu ne lan, kırılmış her yer. Allah, senin burada ne işin var?
Merhaba hocam.
Senin burada ne işin var?
Hocam atıştırayım dedim biraz.
Aşağı in. Aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in.
Tamam hocam.
Lan burası kral yeri değil mi? Lan oğlum. Işınlanma büyüsü kullanayım illa değil mi? İşi, oğlum defolun la buradan. Bu ne işiniz var burada sizin? Oğlum bura nereye? Çok garip bir yerdeyiz arkadaşlar, bir dakika. Şöyle bir yukarı, daha yukarıya çıkalım. Bakalım burada daha yukarıda neler, neler var. Ay yatakhane mi lan bura? Ana yatakhane bura. Anladım. Bir dakika ya, harbiden arkadaşlar boşuna kovdum diğerlerini. Bir dakika. Daha yukarısı vardır ya. Şurada merdiven var mıydı? Aa varmış arkadaşlar daha yukarısı. Bir dakika bir dakika. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar hızlıca. Aha aha sanırım geldik. Bakalım eğer beğenirsen bu arada ben bu odaları alırım. Çünkü müdürüm zaten. Direkt arkadaşlar istediğim yeri alabilirim burada. Bakalım. Aha geldik. Oo, oo, merhaba merhaba Eren.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Müdür odası mı burası? Ne odası?
Evet, müdür odası.
He, Anladım. Tamam.
Ben de biraz büyülere bakıyordum. Hangi büyüleri yapabiliriz diye.
Anladım. Şöyle bir yukarı çıkmak istiyorum ben. Bir dakika şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Bura nere la böyle? Çok garip bir yer. Aha geldik. Burada yatak varmış. Manzaraya bak ya bak. Hayalim ya şu manzara arkadaşlar. Şu manzara. Oo çok çok yüksek, çok yüksek arkadaşlar, bir saniye. Oha oğlum ne kadar garip bir yer ya burası. Neyse o zaman arkadaşlar dediğim gibi eğer ki daha çok böyle büyücü okulu videosu istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın istiyorsanız. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Sağdan ve soldan çıkan kartı tıklayarak hem ikinci kanaldaki S M P videolarını hem de diğer oynatma listelerine gidebilirsiniz arkadaşlar. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.